Latmos'ta feldispat ve kuvars madenleri çıkıyor. Bu madenlerle cam, seramik, tuvalet taşı gibi çeşitli nesneler üretilmekte. Feldispat ve kuvarsı İspanya ve İtalya bizden ihraç ederek, bakın bu kalitesiz feldispatı, bu raporlarda da geçen, bizden ihraç ederek marka oluşturarak çok daha pahalıya satmakta. Biz ise sadece birkaç madenci para kazansın diye bütün bölgedeki fıstık çamlarını, zeytinleri, arkeolojik alanları, geleneksel köy yaşamını tümünü yok ederek sadece birkaç kişi kazansın diye yok etmekteyiz. Ve çok cüzi rakamlara. Biz Mehmet Cisal, hukukçu Mehmet abiyle birlikte neredeyse gezdiğimiz noktalardaki bütün madenlerin biz iç yapısına kadar girdik. Tek tek baktık. Hepsi hukuksuz. Hepsinde problemler var. Çavdar köyündeki açtığımız, hatta MAPEG'e gönderdiğim dilekçede bir tanesi direkt kapatıldı. Yani hepsinde hukuki olarak problem var. Bugün yine başımıza gelen bir şeyi anlatayım. Yine ben Bafa'da köyde oturuyorum. Biz de dedik ki o Çandır ve Kurudere hattında boksit madeni açılacak. Bu boksit madeni oradaki 5-6 köyü tamamen etkilemekte. Biz Latmos platformu olarak orada da dava açtık. Bu davada bize cevap geldi. Cevap da şunu söylüyor. Bakın ben Bafa'dan köylüler buldum. Diyor ki sizin Çandır ve Kurudere'de toprağınız var mı? Tapunuz varsa bize gönderin. Yani öyle bir yönetmelik çıkardılar ki oraya yakın olsanız bile size mahkeme ciddiye almıyor. Niye? Kolayca çünkü madenci buradaki döngüsünü sürdürsün diye. Geçen ben 5-6 köy gezdim. İkiztaş'ı gezdim. Ketendere'den tutun Çomakdağ'a kadar hepsini gezdim. İnsanlar korkuyor. Çekiniyorlar. Yani korku iklimi iliklere kadar işlemiş. Bunu köylüleri suçlamak ve onlara bir noktaya koymak için söylemiyorum. Özellikle 12 Eylül'den sonra yürütülen bu apolitizmle birlikte yürütülen bu korku iklimi, dava açarsam başıma bir şey gelir mi? Yalnız kalır mıyım? Madenci bana bir şey yapar mı? Devlet bana bir şey yapar mı? Ki yalnız bırakıldılar. Ben köylerin yalnız bırakıldığını düşünüyorum. Bizim gibilerin çok suçu olduğunu düşünüyorum açıkçası.